Ha, sen misin ya? Dur dur, salacağım dur. Az önceki abilerin gibi üstüme işeme. Elimi melimi sokma. Gel seninle anlaşacağız. Ben seni salacağım. Sen de beni sokmaya. Of, sokma dedim ama dur. Ölmeyi unutmuş bu. Dur dur. İşte aradığım bunlar. Beklediğim bunlar. Dur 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 dur. Şuna bir bak ya. Resmen ölmeyi unutmuş.